Efendim iyi seyirler diliyorum. Ben geçiyorum yerime. Biraz daha konuşursam benim dilimin pergeli yok.
Geç. Geç Hasan abi. Geç Hasan abi.
Şuraya bakıyorum, buraya bak.
İstediğin yere.
Hasan Yıldız yerini alırken diğer konuğumuza davet edelim.
Evet.
Magazinin usta yazarı, usta kalemi Esin Övet geliyor.
Alkışla.
Günaydın, günaydın.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Zayıfladıkça zayıflıyorsun yeter ama.
Ay evet, yani Çağla'nın yanında o kadar zayıf durmuyorumdur ama.
Ne güzel oldun vallahi. Ölçü ben olmayayım, sen çok iyi görünüyorsun.
Yok yok yok, çok güzel olmuş zayıflamışsın.
Değil mi?
Teşekkürler, sağ olun.
Vallahi harikasın.
Yoksun uzun zamandır görmüyoruz seni, bize geldiğin için bir kere teşekkür ediyoruz.
Evet, evet ben çok uzun süredir çıkmıyorum gerçekten.
Konuşacağımız çok şey var. Birikti birikti.
Gazete çok yoğunlaştı. Ana gazete, röportajlar çok keyifli gidiyor. Özlemişim de böyle.
Televizyonu?
Televizyonu da özledim ama bu sene böyle gazete daha keyifli gidiyor.
Öyle mi daha?
Bakalım hayırlısı. Televizyonda belki sürpriz olur. Bilmiyorum.
Süper. Bakalım, her zaman bekliyoruz. Seni alkışlarla yerine alıyoruz.
<laughs> Teşekkürler.
Ve hemen
Nasılsınız efendim?
arkadaşlarım beni uyarıyor. Diyor ki hemen konuya girelim. Lafı fazla uzatmayın. Çeneniz düşmesin. Hadisenin durumu nedir?
Herkes merak ediyor bir sürü şeyi.
Hadisenin durumu nedir? Onunla başlayalım istersen.
O konuşacağımız şey az sonra konuşacağız.
Ya saçını 10 gün yıkama mevzusu mu, yeni aşk meselesi mi?
İkisi de. İkisi de.
Yeni aşkı.
Yani ben bu konuyla ilgili bir sürü şey yazdım. Kırılıyorlar bana da, yanlış anlıyorlar ama hani birlikte anıldığı insan bana göre hiç Hadiseye bilmiyorum ben denk düşüremedim bir türlü.
Niye?
Ne açıdan?
Ya hani böyle ünlü kadın merakı olan erkekler olur ya, biraz öyle bir durum hissediyorum.
Öyle mi düşünüyorsun?
Ben yazdım zaten bunu, köşede de yazdım ama sonuç olarak Hadise akıllı bir kız. Herhalde tartıyordur, ölçüyordur, biçiyordur. Kendi de söylüyor zaten. Henüz arkadaşız diyor ama.
Zaten aşık değilim diyor aleni.
Yani birbirlerini tanıdıkları bir şey mi bu?
Bizim Ömür'le yaptığı röportajda aşık mısınız şu an diyor. Hadise hayır aşık değilim diyor. Ama beni diyor işte her yerde görebilirsiniz onunla beraber, ileride ne olur belli olmaz diye bir açıklaması var.
Evet ama Hadise aşk arıyor gerçekten, hani böyle ilişki arıyor, sevgili arıyor, el ele tutuşup çıkmak istiyor.
Hı hı.
Hatta ben geçen gün bir espri yaptım. Hatırlıyor musunuz? Hakan Baş'la birlikte çıkıyorlar, böyle çimlerden atlıyor, depar atlıyor Hakan Baş falan. Orada da bir çocuk elinden tutuyor. Bence günün yıldızı o çocuktu. Hani Hadiseyi arabaya getiren, el ele tutuşmuşlar çünkü gidiyorlar.
Hı. Hı.
Hakan'la olsa bile uzun soluklu olacağını düşünmüyorum.
Düşünmüyorsunuz. Peki böyle bir ilişki şu anda var.
Ama birbirlerini tanıyorlar, belki sevecekler.
Tanımaya çalışıyorlar birbirlerini değil mi?
Ya flört ediyorlar tabii şu anda. Hani görüşüyorlar, çıkıyorlar, birlikte zaman geçiriyorlar ama sonuç olarak hani daha el ele tutup çıkma durumu bugün yarın görürüz.
Hı hı. Henüz yok.
Yani ben biraz Hakan'ın ünlü kadın merakı olduğunu düşünüyorum.
Daha önce kim vardı ki?
Yani daha öncesi değil. Şimdi genel magazine baktığımız zaman geçmişe sen yani bilirsiniz çok fazla. Hani böyle erkekler hep magazin dünyasına girmiştir, çıkmıştır.
Hı hı.
Şu an adları da anılıyordur zaten birçok kişiyle.
Hı.
Ama hani Hadise doğru insan mı?
Hakan için şu an tartışılır. Çok uzun süreceğini zannetmiyorum bu durumun.
Anladım, peki.
Ama bundan daha çok saçını 10 gün yıkama mevzusu konuşuluyor biliyorsunuz.
Evet, o da enteresan. Aşkından daha çok konuşulan bir konu şu anda.
Yani makyajını 3-5 gün çıkarmayan insan biliyorum da saçını 10 gün yıkamayı ilk kez duydum yani sonuç olarak.
Nedenmiş peki? Yani ne gibi açıklama yapıyor bunlar?
Saçı çok gürmüş, anca yola yordama sokuyormuş. Sen kaç gün yıkıyorsun abicim saçını?
Ha, o yüzden? Ha.
Ben günde 3 kez duş alıyorum.
<laughs> Günde 3 kez niye duş alır insan ya?
<laughs> Vallahi günde 3 kez.
O da fazla yani.
Şimdi sabah buraya gelirken duş aldım.
3 kez daha.
Şimdi gidişte duş alırım.
Tamam.
Bir de akşam yatarken duş alırım.
Evet.
Sen de ben anlamadım abi şey gibi yani.
Ha, biraz abarttın
Vallahi yo,
Yok hayır, ben de
abi sen de yani.
ama ben alışkanlık var bende.
3 kere falan.
3 kere duş
Ha tamam.
Evet, bazılarının öyle.
alacağına sabahtan çamaşır suyuna yatır kendini. <laughs> 3 gün almıyor. <laughs>
Ya bende hastalık oldu Alişan. Ben elimi 50 sefer yıkarım ya. Bir yere dokunayım hemen gider elimi yıkarım.
Ya o da böyle bir kriz gerçekten, evet ya.
Vallahi hastalık mı nedir?
Evet, hastalık.
Ama 10 günde bir de saç yıkamak biraz şey değil mi? Hani burada en
Biraz fazla.
Bitlenir adam ya.
fazla kaç gündür hani saç yıkamama şeyi?
2 gün değil mi ya?
Değil mi? İki
Çağla sen kaç?
Ben 3 bazen yani 4.
gündür, 3 gündür.
gün kuaföre mutlaka gitmişim. 3 gündür yani benim.
Kokar insan ya.
Evet.
Ay ay.
Kokmuyor demek ki abi yani.
3 de biraz fazla ama şimdi her gün burada olduğun
Belki saçını şey yapıyordur hani
Benim
için.
yıkamıyorlar da.
hiç yağlanmayan
Ha.
Bir şey diyeceğim, yeni bir takım ürünler var ya hani yıkıyormuş gibi yapıyor.
cinsten.
Belki öyle bir şey yapıyordur.
He, kuru spreylerle falan ama onlar iyice pisletiyor saçı.
O da fazla. 10 gün
Yok yok.
Bunu Hadise mi açıklamış?
fazla bir süre. Hani 3 gün 4 gün olabilir ama 10 gün biraz abart.
Bunu Hadise mi söylemiş, onun kuaförü falan mı söylemiş?
Belki de gerçekten öyle bir açıklama yapmamıştır. Uydurma bir şeydir belki.
Şu an herkes onu konuşuyor. Aşkından daha çok o konuşuluyor. Onu söyleyebilirim size.
Hmm.
Ya nasıl?
Yani nereye girsem Hadise gerçekten 10 gün saçını yıkıyor mu diye soruyorlar. Çok enteresan, merak ediyor insanlar.
Hadi ya.
Gerçekten ben çok şehrin göbeğinde oturuyorum.
Şimdi herkes Hadise'nin saçlarına başka bakacak.
Cihangir'de şehrin göbeğinde oturuyorum. Bakkala, markete, manava çok yani mahalle kültüründe yaşıyorum. O kadar enteresan şeyler soruyor ki insanlar. Gerçekten.
En çok neyi merak ediyorlar mesela?
Mesela bu bir iki gün hep bu Hadisenin saçını duydum.
Hadise'nin saç olayı.
Yani çok fazla duydum.
Ulan biz 17 senedir kıvırıyoruz. Bizi hiç kimse konuşmuyor. Baksana ya. Ya. Ama ben böyle halimden daha mutluyum ya.
Bu hadiseyle ilgili ben de bir ufak bir şey söyleyeyim. Ben bu yaz Hadise'nin kız kardeş ablası galiba. Ablası değil mi?
Ablası Hülya, menajeri.
Menajeri olan. Ablasının doğum gününe gittim. Onlar böyle aile arasında hep birlikte Hadise bir yer kiralamıştı, bir otel.
Hı-hı.
Bütün ailesi oraya gitmişti. Belçika'dan misafirleri vardı.
Evet, evet doğru.
Ve sahneye benim çıkmamı istediler.
Sahneye çıktın, evet.
Ve ben orada sahneye çıktım. Ha şunu,
Çok sevmiştin geldiğinde,
Sen
evet
anlatıyordu. Çok sevmişti.
Alişan ücret aldın ama değil mi?
şunu gördüm ki
Ekstra bir çalışmaydı o yani.
tabii ücret aldım. İndirim yaptım da ücret aldım.
Parasız Alişan bir yere gider mi ya?
<laughs> Şey ama orada şunu gördüm. Hani çok fazla bizim böyle popstarlarımız arasında böyle aile şeyi, anne işte
Hiçbir sanatçı arkadaşı yoktu herhalde doğum gününde.
ha aile falan şey yoktu. Yok, hiçbir arkadaşı yoktu ama annesiyle, teyzeleriyle, işte kız kardeşleriyle, bütün ekibiyle, arkadaşlarıyla falan ilişkisi acayip hoşuma gitti.
Sana bir hayranlıkları var ama bildiğim kadarıyla.
Ha
Yok, o Hadiseye hayran olmuş. Yani hayran olmuş derken ne kadar sıcaktı, ne kadar samimiydi diye o gün geldikten sonra
evet çok çok böyle çok çok sevdim
Evet
anlattı.
yani o aile şeyini çok sevdim.
ama sana da hayranlıkları var sahneye senin çıkmanı istedikleri için.
Evet evet.
Anne ve aile seni çok beğeniyor.
Karşılıklı birbirlerine sempati duyuyorlar yani.
Ama bu şey anlamında değil, güzel ama.
Tabii
İyi
Alişan bir yerden.
yok, aile olarak hani ailesine olan
Çok bağlı bir aile.
Ne güzel, ne
bağlılığı falan acayip hoşuma
Çok
güzel.
gitti. Çünkü hani daha çok özellikle böyle popstarlar hani ne bileyim ailesiyle çok fazla
bağlılar, evet. Annesi çok şeker, lokum gibi bir kadın gerçekten.
Ve gerçekten saçını kaç gün yıkayıp yıkamadığıyla çok fazla ilgilenen insan olsa da bence Hadise gerçekten hiç tanımıyorum ama çok enerjisi yüksek, çok mutlu bir kadın, çok gülmeyi seven bir kadın.
Çok tatlı.
Allah da mutluluğunu bozmasın. Kiminle mutlu olacaksa da onunla beraber olsun.
Amin.
amin amin.
Gelelim Kibariye'ye efendim.
Bir röportaj yaptın.
Çok şeker ya. Bu akşam da bir yerde sahneye çıkıyor. O kadar tatlı bir kadın ki.
Evet.
Ben bunca yıldır sanat hayatı, yani magazin dünyası içinde birçok sanatçıyla röportaj yaptım, konuştum. Bu kadar doğalını görmedim. Siz gördünüz mü?
Ben de bir şey söyleyeceğim Kibariye ile ilgili ve
Vallahi bizim programımıza
İnanılmaz.
eşiyle ilgili.
gelseydi ben de görürdüm, gelmiyor.
Yok ben bir şey söyleyeceğim en son, sen konuş.
İnanılmaz doğal, dobra, pıt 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 söylüyor. Mesela şey çok komikti. Sosyal medyada işte Instagram hesabım var mı? Allah korusun, tövbe yarabbim, utanırım. Neyi dedim utanıyorsun? Sonuç olarak ismini belki daha çok takip etsinler seni. Hani çok çok doğal. Bilmiyorum, ben çok seviyorum. Çok doğal, çok samimi.
Çok naif değil mi?
Olduğu gibi.
Bir kere Türkiye'nin
Yani gizlisi saklısı yok.
gelmiş geçmiş en güzel seslerinden biri.
Muhteşem bir ses.
Sesine
Şimdi okulunu açıyor 40. yılına. Herkes eleştiriyormuş onu. Okuma yazma bilmiyorsun. Ne okulu yani?
Ne ayıp şey ya.
O da diyor ki hani benim sesim var. Ben ayda bir kere derslere gireceğim. İlla okuma yazma bilmek gerekmiyor şarkı yorumlamak için. Doğru mudur?
Deneyimlerinden bahsedecek.
Doğru. Yani deneyimlerinden bahsedecek.